Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda soru cevap videoları ve test linkleri paylaşıyoruz. İzleyip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Aşağıdakilerin hangisinde virgülün görevi diğerlerinden farklıdır? A. Genç, insanların arasında kayboldu. B. Hasta, doktora Bibi anlattı. C. Tamam, herkese bunları duyurun. D. Yaşlı, kadına uzaktan seslendi. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdaki kelime gruplarından hangisinin anlam ilişkisi farklıdır? A. Dost düşman. B. Beyaz ak. C. Çalışkan tembel. D. Dar geniş. Doğru cevap B şıkkı. Aydınlık karanlık arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde yoktur? A. Kapalı açık. B. Çürük sağlam. C. Sevdi sevmedi. D. Güzel çirkin. Doğru cevap C şıkkı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül farklı bir amaçla kullanılmıştır? A. Ev alma, komşu al. B. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. C. Banktaki, bekçiye seslendi. D. Sakla samanı, gelir zamanı. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi durum fiilidir? A. Taşımak. B. Uzamak. C. Büyümek. D. Gülmek. Doğru cevap D şıkkı. Kanalımıza abone olarak destek verebilir. Bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızın açıklama bölümlerinde online test linklerimiz vardır. Çözebilir ve paylaşabilirsiniz.